Bıyıklı, fırının arkasına saklanıp burada ekmek yapıp ondan sonra da Mommy Long'u kaçırıp kurtulacağını mı zannettin? Hayır. Arkadaşlarım Kissy Missy ve Huggy Wuggy burada keyiflerini çatsınlar. Onlara çaktırmayacağım. Posta kutusunun hiç haberi olmayacak. Bu fiskiye hiçbir şey bilmeyecek. Çiçekler mis gibi kokacak. Ormanın içinden gelen sesler bana destek olacak. Bu sandalyede oturan minik kağıt parçası daima yardımcın olacak.
Dostum benim hiçbir şeyden haberim yok.
Çaktırma dostum. Yani, yani olacak de.
Hayır dostum, yardımcı olmayacağım.
Oğlum bak heyecan yapma, bak bozma, moda başlayacağım.
Dostum sen kimsin, seni tanımıyorum bile.
Oğlum moda başlayacağım, bir sürü karizma laf ettim lan. Her şeyi halledeceğiz. Bir iki dakika izin ver. Gideyim modu halledeyim lan. Mod bitireceğim. Mommy Long'u kaçırmışlar.
Dostum beni alıp havuza götürmezsen kabul etmem.
Oğlum ne havuzu? Çaktırma lan, videoya başlayacağım. Bırak beni gideyim hadi. Hadi ya.
Hayır, sana yardımcı olmayacağım. Havuza götür.
Allah cezanı vermesin. Tamam gel gel. Allah Allah, havuz nerede oğlum?
Allah cezanı vermesin. Al işte getirdim.
Oley, havuz buldum. Çekil muz, Allah. Yüzmeye gidiyorum.
Ne oluyor lan? Resmen buruşturulmuş kağıt parçası havuza yüzmeye gitti. Neyse. Ben buna çok uğraşmayacağım. Hadi moda başlayalım.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmak tamamen ücretsiz ha. Videonun altındaki abone ol butonuna tıklayıp sen de şimdi kanalımıza abone olabilirsin. Hadi bakalım videoya geçiyoruz.
Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Geçen de kaldığımız şu bıyıklının Mommy Long'u kaçırdığı bölüme bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bıyıklıya çok kızgınım. Hiç durmadan birilerini kaçırıyor. Bu adam eskiden böyle değildi. Bugün yapmam gereken şey e, bir adet bir adet levye. Evet, bir adet levye. Bir adet mavi anahtar. Ve bir adet kart bulmak. Mommy Long içeride ağlıyor. Momili. Abi Momi'nin niye göbüşü şişman? Momi böcek mi? Arkadaşlar Momi ne? Mommy Long'un ne olduğunu lütfen yorumlara yazar mısınız? Böcek mi bu? Momicim seni kurtaracağım, sıkıntı yok ama ne olduğunu çözemedim. Dur bir dakika. Şimdi çözerim. Momicim. Arkadaşlar Mommy Long neye benziyor? Sivrisineğe falan benziyor ya. Neyse. Neye benzerse benzesin. En yakın arkadaşlarımın en yakın arkadaşını kurtarmak benim en e, en Benim en önemli görevimdir. Evet hatırladım. Biraz zor hatırladım ama sıkıntı yok. Başlıyorum. Bu evin içinde bulmam gereken her şeyi şimdi bulacağım. Oğlum var ya momili sen lan bıyıklı var ya. Allah'a çişini yapıyordum lan. Oğlum özür dilerim bıyıklı. Adama çişini yakaladım adamı. Seni gidi çiş yapan bıyıklı seni. Evin tüm gizemlerini çözeyim de sen gününü gör. Burada bir şey yok, çık. Dur dur bıyıklı. Dur dostum. Dostum dur. Oğlum dost, dostum dur. Dostum dur. Dur dostum özür dilerim. Bak özür dilerim. Şuradan bir çıkayım. Tamam. Sıkıntı yok. Halledeceğim. Bıyıklı zaten her zaman böyle şeyler yapar. Bıyıklıcım günaydın. Ben karşı komşun. Seni çok seviyorum. Biraz çaktırmadan ona iyi davranayım. Evin içindeki gizemlerin hepsini bana söyle. Abi sol kapıdan girdim. Şurada ne varsa bulalım. Sauna. Oğlum, adam niye sauna yapsın lan eve? Bu ne lan? Bildiğin sauna. Bıyıklı iyice keyif adam ha. Burada bir şey yok. O ne? Bagaj anahtarı. Çekil. Çekilin çekilin. Heh. Abi çok hızlı çözdüm. Hemen levyeyi alıyorum ve hemen levyeyi alıp buradan Mommy Long'u çıkarıyorum. İzleyin. Ha bu arada bagajda ne olduğunu tahmin edin bakalım. A. Levye. B. Anahtar. C. Mıknatıs. Hepinize bir tahmin bekliyorum. Bakalım ne çıkacak. Lan levye çıkmadı lan, mıknatıs ne yapacağım? Mıknatıs niye çıktı ya? Allah Allah. Neyse dursun. Mıknatıs elimde dursun. Bekle nereye gitti? Bekleyeceğim. Dostum. Oğlum. Evi komple gezmem lazım. Değişik gizemler olduğuna eminim. Evin içinde bulacağım her şey beni Mommy Long'u kurtarmaya götürecek. Bakacağım selamünaleyküm. Dur bir saniye. Ulan var ya ikide birde bir bana kafa atıyor. Koş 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 koş. Şu gelmeden eve gir. Abi adam rahat durmuyor ya. Oğlum beni bir sal. Bana bir izin ver ya. Arkadaşlar bu kapıyı şuradaki kitap açıyor. Şu, şu. Tamam. Ulan var ya. Burayı daha önceden hatırlayan arkadaşlarınız vardı. Şuradan anahtar almıştık biz. Oğlum hepsi geri kapanmış lan bunların. Dur. Bir saniye burada kaldım. Oğlum çıkamıyorum lan. Oğlum bir saniye. Bir dakika şunu şuradan al. Şunu da al.
Heh, tamam, bu anahtarla halledeceğiz her şeyi. Hop. Bu anahtar nereye açıyordu ya? Hiç hatırlamıyorum ki, unuttum ya. Ha bir dakika, hatırladım hatırladım. Bu anahtar gölün kenarındaki mekanı açıyordu. Hemen oraya gitmeliyim. Fıtı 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 fıtı. Uf, geldim. Tamam. Bu ne? Evet. Bura. Doğru ev burası. Tamam. Abi şunu aç. Ne oldu lan? Help. mister Peterson. mister Peterson falan değilim ben. Bura Bıyıklı'nın evi mi? Ha, tamam. Seni gidi seni bıyıklı. İşte kart. Kartı buldum dostum. Artık elimden kurtulamazsın. Bu eve başka bir şey saklamış olabilir mi bu adam? Bu ne? Telefon sesi. O ne lan? Kömür elma. Kömür elma mı? Oğlum kömür elma nereden çıktı? Bu evde daha vakit harcamayacağım. Gidiyorum. Kartı bulduk. Şimdi hemen gidip şu kartı kullanalım bakalım. Fıtı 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 fıtı. Tamam, geldim. Şimdi bıyıklıya çaktırmadan şu kartı açalım bakalım. Heh. Bıyıklı. Momicim üzülme dostum, hallediyorum. Bir. Levye ve mavi anahtar lazım. Momicim dostum şunu al da ye. Sana elma getirdim. Sen siyah elmayı çok seversin diye duydum. Al şunu ye. Elma içeri girmedi. Biraz daha aç kalacaksın. Gri anahtar. Göl. Abi. Kafam iyice karışık şu an. Bıyıklının evinde çok fazla gizem yok. Demek ki gizemler haritanın içinde. Hepsini çözeceğim. Şuradan başlıyorum. Burada bir trambolin var. Allah, zıplayalım bakalım. Hop.
Ne oldu? Abi ya boş boş işler. Aha yol. Şu yolu takip etmeliyim. Bu yolun beni inanılmaz gizli bir yere götüreceğini düşünüyorum. Pervane. İpuçları beni derin derin noktalara götürüyor. Şimdi hallederim dostum. Bıyıklı. Oğlum buralara gene bir şeyler kurmuşsun. Bu ne? İçeride bir şey var. Oğlum bıyıklı var ya. Sen böyle gizli kapaklı yerler yaparsın da ben çözmem mi? O ne lan? Gizli geçit. Yerin altına giden efsane gizli geçit yol. Bu ne lan? Nereye geldim ben? Oğlum nereye geldim? Vay canına. Oğlum. Bıyıklının evinin o ilerisinden tren istasyonu mu var? Tren mi geçiyor buradan? Burada bir şeyler olmalı. Gizli bir şeyler. Slow. Slow mu? Ağır ağır ilerle diyor. Yavaş. Oğlum terbiyesiz buraya kamera kurmuş. Hayır bu gerçek değil. Yalancı kamera. Buralarda bir gizem olduğunu düşünüyorum. Ama ne olduğunu bilmiyorum. Şu koltuğumuza oturalım. Anahtar. Koltukta anahtar çıktı. Yeşil anahtar. Ben hiç yeşil anahtarlı bir yer hatırlamıyorum ki. Acilen yeşil anahtarın nereye açtığını bulmalıyım. Koş. Şuradan geri çıkayım.
Abi bu yeşil anahtar nereye açıyor? Oha. Bıyıklı beni görüyor. Nereden görüyor oğlum? Tövbe estağfurullah, buraya mı geldi? Neyse. Abi aman gelmesen gelme dostum. Sana iyilik yaptım. Kendi kendimi yakalattım. Şu dağın tepesinde ilginç bir şeyler olabilir mi? Olabilir. Ama yok. Bulacağım ama dur. Bulacağım. Lan dur. Az daha ölüyordum ya.
Burada top sahası var. Bıyıklı her gün buraya gelip top oynarmış. Al sana. Hah gol. Tabii ki çok iyi oynadığım için bu oyunu. La dur. Topçuk bu tarafa gel. Bir saniye top. Sözümü dinle. Öyle değil. Bak. Hayır hayır offside'a gitme. Ve al. Oğlum bir saniye. Abi. Al lan. Hah. İyi futbol oynayanlar yorumlara yazsın. Benden daha iyi oynadığını iddia edenler gelsin kapışalım. Şu anahtarın nereye açtığını bulmam lazım.
Basketbol mu? Onu çok fazla iyi oynayamıyorum dostum. Anahtarın olduğu yeri bulmam lazım.
Abi bu anahtar nereye açıyor ya?
Köprü. Burada neden bir köprü var? Bu köprüde bir gizem olabilir mi? Kutular. Hiçbir köprünün altında boşuna kutu olmaz. Tamam. Ya da olabilir. Olmaz demiştim. Siyah anahtar. Ver abi. Abi siyah anahtar ver. Bir yeşil bir tane de siyah anahtarımız var. Hıh. Bıyıklı. Bunları çöpe bile atsan gider içinde onları bulurdum. Çünkü benim zekamla senin zekan arasında dağlar var. O yüzden şimdi her şeyi çözeceğim. Oğlum apartmana girdim resmen. Çık. Geri çık. Allah Allah. Aha. Minik bir ev. Yeşil anahtar. Yeşil anahtarın olduğu yer. Seni gidi seni hain bıyıklı. Saklarsın. Hı, ben de çözerim. Açıl susam açıl. Ne oldu? Ne oluyor? O ne oğlum? Resmen burada harita var ya. Oğlum harita ne? Ne yapacağım haritayı? Hallederiz. Haritada bir şeyler çözmem gerekebilir. Ee, bir tane kol açtık. Şimdi gidip siyah anahtarın nereye açtığını bulmam gerekiyor. Siyah anahtar. Fıtı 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 fıtı. Allah'ıma şükürler olsun ya. İki gündür dolaşıyorum şurayı bulmak için. Abi görünmüyor ki. Şuraya bak, buradaymış siyah anahtar açacağı yer. Abi ya Rabbim ya Resulallah. Önemli bir yere gidiyoruz. Hadi bakalım. Hayır, kürek. Küreği buldum. Tamam. Kürekle ne yapacağım ben? Kürek niye elimde görünmüyor? Kürek burada. Elime alınca kayboluyor. Önemli değil. Gidip bir yerlere eşmeliyim. Fıtı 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 fıtı. Tamam, geldim. Şimdi burada bir yerde eşilmesi ve kazılması, içinden gizemli bir şey çıkması gereken bir şey, bir yer var. Bunu bulacağım dostum. Nereye eşeceğimi ben bulurum. Buldum. O ne oğlum? Burada makine var. Şurayı eş.
İşte bu be. Bıyıklı başına bela aldın. Beni. Beyaz anahtar. İşte burayı açıyor. Hayır, hatırladım. Bıyıklı sen görürsün şimdi. İşte burası. Seni gidi seni hain bıyıklı. Sen gizleyeceksin de ben bulamayacağım mı zannettin? Hah! Şimdi çabuk söyle. İçeri ne sakladın? Söylemene gerek yok. Ben girebiliyorum. Mavi anahtar. Bıyıklı. İkin... Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Nerede lan bu adam? Nereden görüyorsun lan? Adam ermiş mi? Her yeri görüyor. İkinci önemli gizemi çözdüm diyecektim. Gidip şu kapıyı açayım. Heh. Geldim. Bıyıklıcığım. Mommy Long'u serbest bırak diyecektim. Bırakmazsan ben bırakırım. Momicim, dostum az kaldı. Sadece bir tane, bir tane şu kaldı. Levi'den sonra çıkıyorsun dostum. Dostum ağlama yeter. Oğlum yiye yiye göbüş yapmışsın. Sadece göbüş duruyor ya. Dur. Tamam. Şimdi sadece levye kaldı. Onu nasıl bulacağım lan? Oğlum levyeyi nasıl bulacağım? Levye şu içeride mi? Evet orada gördüm. Levye burada. Burayı büyük ihtimal maymuncuk açıyor. Maymuncuğu bulmam lazım. Başka çarem yok. Gidip bıyıklıyı dürterek bunu çözmem lazım. Büyük ihtimal maymuncuk evin içinde bir yerde. Eve gizlice sızacağım.
Bekle. Dostum. O ne? Bir kapı kapı koydum dostum ya. Oğlum aç. Aç nasıl ya? Oğlum sızmam lazım. Oğlum sızmam gerekiyor ya. Oğlum bak aç. Abi ben buraya girerim lan. Giremedim. Bıyık uyuyor koş. Ana kapıdan gir. Koş koş koş. Hah. Girdim evin içindeyim. Şimdi maymuncuğun nereye koyduğunu beş dakika içinde çözeceğim. Burada bir yerde olmalı. Şurada. Mommy Long'u orada kapalı bırakamayacaksın. Onu oradan çıkaracağım dostum. Maymuncuk burada mı? Hah. Kendimi içeri hapsettim. Şimdi büyük ihtimal maymuncuk burada bir yerde bulurum. Şurada veya şurada. Oldu. Tamam burada yok. Birden değişik değişik sesler geliyor. Kumanda.
Oğlum maymuncuk nerede? Allah Allah. Terbiyesiz adam nereye sakladı? Bir şekilde bulurum ben onu dostum. İyi saklamış terbiyesiz. Resmen bulamıyorum ya. Allah Allah. Maymuncuğu nereye koydu bu adam? Nereye saklamış olabilir ki? Bak yemekte bir şey bastım. Ay, senin yüzünden. Ya sen yemekte bir şey bastım ya. Orada mı? Bir saniye. Bir dakika. Bir dakika, beni görmeden şu maymuncuğu bulmam gerekiyor ya. Oğlum bana maymuncuğu nereye koydu? Yok.
Nereye baktıysam yok. Çok gizli bir yere saklamış olmalı. Abi var ya. İngiliz anahtarı. Bir dakika. Haritada İngiliz anahtarıyla açılan bir yer var. Orayı bulmam lazım. Fıtı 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 fıtı. Buldum lan. Ormanın arasına saklamış. Şuraya bak. Bıyıklı benden kurtulamazsın. Sonunda her şeyi hallederim. İşte. Burada olmalı. Hayt. Oğlum burada müzik aleti var. Oğlum burada müzik aleti değil, burada maymuncuk olmalı. Oğlum her şeyi anladım da burada kesme tahtasının ne işi var? Şu müzik aletini halledelim. Bıyıklı yine saçma sapan şeyler yapmış. Fıtı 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 fıtı. Müzik aletini burada çalıştırmalıyız. Tamam. Ha. Evet. Tamam da. Abi hiçbir şey olmadı ki. Hala eksik şeyler var. Momicim kurtaracağım seni dostum be. Dur dur bıyıklı dur. Bıyıklı özür dilerim bak. Ayıp ediyorsun ama. Hep senin yüzünden ama ya. Çabuk eve gir ve bana e, maymuncuğun yerini söyle. İşte ben buraya bakmamıştım. Tamam. Bıyıklının gizli mekanını buldum. Abi şimdi ee, şurada bir şey çıkar. Şimdi buralarda bir şey çıkar şimdi dur. Ee, eyvah. Buraya gelemez ki. Ha. Dur lan. Bekle dur, kapıya vurma. Hayır. Orada mı? Heh. Öyle ko... Bıyıklının üstünde. Bıyıklının belinde.
Lan? Bıyıklının belinde anahtar var. Bıyıklıcığım, dostum seni çok seviyorum, gel buraya.
Oğlum ne oluyor oğlum? Bak Allah Allah. Bekle bir sarılalım lan. Dostum bir sarılalım bak. En sevdiğim arkadaşım sensin. Neredesin? O belindeki anahtar bana lazım. Dostum bir sarılabilir miyiz? Dostum bir sarılabilir miyiz? Tamam sarılmaya gerek yok. Öyle dur. La dur. Sarılırken yakaladı beni. Oğlum senin var ya ağzını burnunu kırarım. Anahtarı beline takmış gidiyor. Bu anahtarı bu adamın belinden almam lazım. Bunu başarabilirim. Lan terbiyesiz gel buraya. Bekle. Dur bir dakika öyle değil. Gel hadi yiyorsa gel. Gel. Gel hadi gel. Gelsene. Yiyorsa gel. Öyle dur. Lan dur. Seni gidi seni. Bu, bunu hak ettin. Şimdi şu pastayı kafana geçireceğim. Bunu hak ettiğini bil. Neredesin lan? Neredesin? Gelsene. Yiyorsa gel hadi. He, demek orada al lan. Al lan. Dur. Aldım kaç. Kaç kaç kaç. Dur dur. Dur dostum dur. Özür dilerim.
Şimdi eve girebilirsin. Ha, bitti bu iş. Terbiyesiz seni gidi. Yaptıklarının cezasını görmen için seni mahvedeceğim. Seni bitireceğim. Seni yok edeceğim. <laughs> Bıyıklı. Artık bir tane değil iki tane levyem var. Bu levyeyle Mommy Longu kurtaracağım. Ama bu çekici bıyıklının kafasına geçireceğim. Şimdi sen görürsün. Momili, Momili dostum. Canım dostum benim. Gel dostum. Kurtardım seni. Kurtardım seni. Dur bıyıklı bak çekici. Çekici. Oğlum adamın çekici kafasına geçireceğim dedim. Geçireceğim lan. Çekici kafana geçireceğim. Bekle öyle. Öyle dur. Allah'ım. Beyni patladı. Öyle olursun. Çık. Mommy Long'u oradan çıkarmam lazım. Sinsi sinsi ve derinden ilerleyeceğim bıyıklı. Beni hiç göremeyeceksin. Momi, hadi gel. Hadi gidelim dostum. Hadi, hadi. Elimden tut.
Evet arkadaşlar, bu videonun da bu şekilde sonuna geldik. Mommy Long'a ulaştık. Bir dahaki bölümde de bıyıklı yaptıklarının cezasını çekmeli mi sizce? Bence bunu bir yorumlara yazın da bu işin bir de hesabını soralım bu adamdan. Hepinizi çok seviyorum. Sevdiğiniz oyunları videonun yorumlarına yazmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.